Bursa'da tekstilin her çeşidini görmek mümkün. Sıradaki firmamız yine bir tekstil firması ancak farklı bir alanda uzmanlaşan. Kenan Kılıçarslan, kara tezgahlarda dokumanın yapıldığı yıllarda tekstil sektöründe ben de varım diyor. Zamanla otomatik tezgahlara geçilmesiyle birlikte üretimde de artış gözleniyor. 1965'ten günümüze bayan giyim kumaşında uzmanlaşıyor firma. Asdin Tekstil, aile şirketi olmanın gücüyle, geçmişten gelen misyonuyla geleceğe yürüyor. Karadeniz'den göç edip Bursa'da tekstil sektörüyle ticari hayatına başlayan Asdin Tekstil'in kurucusu Kenan Kılıçaslan, kara tezgahtan otomatik tezgaha geçiş sürecinde çözgü makinalarına da sahip olup üretimde sesini duyuruyor.
1965 yılında Hikmet Kılıçaslan abimiz olarak Bursa'ya geliyor. Biz de 1970'te onun arkasından Bursa'yı tercih ediyoruz ve Bursa'ya geliyoruz. O dönemlerde kara tezgah diye tabir edilen kara tezgahlardan alıyor abim. Akabinde çözgü makinaları dokuma tezgahlarına onlardan alıyor ve bu işe koyuluyoruz. Ta 1986'ya kadar bu işi bu şekilde yürütüyoruz. O dönemden sonra otomatik tezgahlar devreye giriyor. Biz otomatik tezgah sektörüne giriyoruz. Giriyoruz ama o dönemlerde fason çalışıyoruz. Piyasaya fason olarak iş yapıyoruz. 1999'da hem fason hem kendimize diye başlayarak bugünlere kadar geliyoruz.
Kurumsallaşma süreci fasondan vazgeçip markanın ön plana çıkarılıp kendi isimleriyle üretime devam etmeleri sonucunu doğuruyor.
2008 yılında da tamamen kendimize iş yapmayı tercih ediyoruz. Ve işte bunun yanında çözgü atölyemiz devam ediyor. Bayan tarzı kumaş yapıyoruz. Ve şu anda 3 yıldır da yaptığımız işte yoğunluk çok önemli. Çeşitlerimiz bol miktarda. Tekstil sektörüne iyi hizmet ediyoruz.
Bir aile şirketi olarak yoluna devam ediyor firma. Kenan Kılıçarslan birlikte çalıştığı oğullarından gururla söz ediyor.
3 tane oğlum Erdal, Vedat, Burak Kılıçaslan yanımda bulunmaktadırlar ve bunlara ben öncülük ediyorum. Ve bunların da tabii zeki çocuklar.
Ve işlerini başarıyla yapıyorlar. Ben sadece bunların yanında başlarında duruyorum. İşte iplik alım işlerini yapıyorum. Onlar da pazarlama işlerini onlar yapıyorlar tabii. Güzel bir şekilde tekstil sektörüne hizmet ediyoruz.
Çekirdekten yetiştik diyor Kenan Kılıçaslan tecrübelerini anlatırken.
Çekirdekten yetişme tabiriyle bugünlere kaldık, geldik. Tabii bugünlere gelmemizdeki sebep işte geçmişte her işi yapmamızdan dolayı bu iş bize daha kolay geldi. Yani kumaşın her türlü şeyini biliyoruz. Boyanesinidir, çözgüsünüdür, ipliğin denyesinidir, kaç dişli olacak, nasıl hareket edeceğiz, kumaşta bir renk farkı olur mu, ton farkı olur mu kullandığımız iplikleri. Buna göre tabii ki değerlendirmelerimizi güzel yapıyoruz. Bunlar tabii ki büyük bir tecrübe.
Modadaki çeşitlilik göz önünde bulundurularak kumaş üretiminde bayana yönelim söz konusu oluyor.
Şu anda yapmış olduğumuz kumaş bayan tarzındadır. Bayanı tercih etmemdeki sebep de ufkum böyle geniş düşündüm. Şu şekilde geniş düşündüm. Şimdi bir erkek, daha önce erkek kumaşı yaptığım için söylüyorum. Bir erkek bir gömlek alır, 4 sene giyebilir. Ama bir bayan her sene mutlaka eşine, kendisine bir şey aldırır. Mutlaka. Burada da işte bayanlar biraz daha ön plana çıkıyor. Derler yani erkek ön planda, hayır. Bayanlar daima ön plandadır. Bunu giyim sektöründe ben gözlemliyorum ve bayan sektörüne işte 4 yıldır bu sektöre bayana atıldım. Daha önce hep erkek yapıyorduk ve bayanda da çok başarılı olduğumuza inanıyorum yani. Bu şekilde devam ediyoruz.
Üretim miktarı iç ve dış piyasanın durumuna göre revize ediliyor.
Üretimimiz haftalık olarak 100.000 metre civarında. Bu sene bu sayımız biraz düştü. Metraj olarak düştü. 70 bin lira düştü haftalık olarak. O da işte dış ülkelerin ekonomik krizinin olduğunu gözetleyerek bizler de kendimize biraz düşüş, temkinli gitme diye adlandırdığımız konuyu kendimize öngördük. O şekilde devam ediyoruz. 70 bin metre haftalık üretimimiz var. Bu aylık olarak 300 bin metreye tekamül eder.
Firmanın pazarı geniş. Yurt içinde öncelikli adres İstanbul, yurt dışında ise Orta Doğu ülkeleri.
İstanbul başta olmak üzere Laleli, Osman Bey, Merter, Sultanhamam ve dış ülkeler Rusya, Libya, Suriye, İran, Romanya, Polonya bu tür ülkelere de direkt olarak ihracat yapabiliyoruz.
Modadaki değişim rüzgarı renklere de yansıyor. Her yılın bir trendi oluyor. Son olarak Kenan Kılıçaslan'dan yaza ilişkin ipuçları alıyoruz.
Bu sene olmazsa olmazların başında yeşil. Yeşilin tonları sade, mesela şu anda gündemde ördekbaşı yeşili derler ama yeşilin tonları çok revaçta.
Hardal çok revaçta. Şeftali deriz. O çok revaçta. Oranj revaçta. Beyaz zaten olmazsa olmazlardan. Siyahlan beyaz. Yani bu sene yaza damgasını vuracak renk bence dikkat edelim, yeşildir yani. Yeşilin tonları. Bu su yeşili olabilir, ördek yeşili olabilir, mint yeşili olabilir. Yani bu tür şeyler bu sene yaz boyunca damgasını vuracak.